Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bu videonun konusu birisinin size ilgi duyduğun işaretleri nelerdir? Başlamadan önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Tabi beğenmeyi, yorum yapmayı da. Gelelim konumuza. Hiçbiriyle duygusal çekim yaşadınız mı? Veya birine karşı duygusal çekim duydunuz mu? Duyduysanız o da size duyuyor mu? Evet, gelin bakalım. Duygusal çekim duyduğun işaretleri nelerdir? bir. Onun seni anladığını düşünüyorsun. Seni anladığını hissedersin. Yani bir şekilde beni anlıyor dersin. iki. Sana ve başkalarına senin hakkında özel şeylerden bahseder. üç. Uzun süren konuşmalarınız vardır. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. dört. Seni düşündüğünü söyler ve bunu sana hissettirir. beş. Seninle olabildiğince birlikte zaman geçirmek ister. altı. Fikirlerine değer verir ve ortak fikirleri ortaya çıkarmaya çalışır. yedi. Sana bazı sözler verir. Tabii tutamayacağı sözler değil, inandırıcı sözler. sekiz. Gelecek planlarından bahsederken seni de buna dahil eder. dokuz. Seni daha fazla tanımak için emek harcar. on. Kendi içini de sana açar. Özelini paylaşır. on bir. Sana açıklamalar yaparken bulursun onu. Anlam veremezsin. Ben size bu videoda on bir tane ilgi duyma davranışından bahsettim. Tabii ki bu kadar değil. O kadar çok ki. Aslında aşkın tanımı yok derler ya. Öyle. Bunu hissedersiniz. Karşılıklı çekimi hissedersiniz. Kendinizi kandırmak yerine detaylara bakın derim ben. Umarım bu video işinize yaramıştır. Kısa ve anlamlı bir video çekmek istedim. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.